Merhaba arkadaşlar, Modifiye Sohbetleri serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Bo Tuning'deyiz, Darıca'dayız. Honda F D altı Türkiye ailesini tanıyacağız arkadaşlar. Karşımızda Honda F D altı Türkiye başkanlarından Erdal Orakçı var. Merhaba Erdal.
Merhaba Serhat.
Ee, kısaca seni bir tanıyalım Erdal önce.
Öncelikle iş yerimize teşvikinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İsmim Erdal Orakçı, Ardahan doğumluyum. bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum bu arada. İşimiz gereği Kocaeli Darıca ilçesinde ikamet etmekteyiz. on sekiz yıla yakın bir lojistik sektöründe iş geliştirme uzmanıyım. Aynı zamanda da kardeşimle birlikte Kocaeli Darıca ilçesinde Bo Tuning firmasının işletmeciliğini yapmaktayız.
Çok güzel. Erdal, modifiye ile nasıl tanıştı? Ne zaman tanıştı? Ne vesile oldu?
Şimdi şöyle, bu asıl biraz çocukluğumuza gidelim. Asıl çocukluktan aşılanan bir şeydi. O zaman babamın Şahin'i vardı ama çocuktuk. Bize verme şansı imkanı yoktu. Ondan sonra köy hayatında yaşadığımız için e, çok güzel bir atım vardı. Atımın eğeriyle, gemiyle, yuralıyla dediğimiz o ağzına vesaire taktığımız onlara boncuklar takardı. Sonra zamanla geçtik, aklımız kestikten sonra e, bu özellikle iki binli yıllardan sonra başladı. Tabii o zamanlar e, araba alma gibi bir durumumuz yoktu. E, iki binli yılların son yılları, işte iki bin sekiz iki bin dokuz yılında başladı. iki bin onda e, Volkswagen Bora almıştım. Onun çok böyle bir modifiye yatkınlığını pek göremedim açıkçası. Burada Volkswagen kullanıcılarıyla da, kullanıcılarını saygıyla da selamlıyorum. Sonra Honda'ya merak sarmıştım. F D altı kasada. Bir F D altı aldık. O sıra başladık. Ee, o zaman tabii biz İzmit ekibi vardı. İzmit tayfası diyelim. Ee, F D altılara gerçekten e, şekil katan ve birlik beraberliği sağlayan bir kitlemiz vardı. Bunlara, o, o arkadaşlara da buradan saygı ve sevgilerimi iletiyorum. O zaman arar set tampon yapmıştım. Tabii bir şey de yaparken tam takım yapmak istiyordum. O sıra onu baştan ayağa bir arar set yaptık. Sonra fuarlara katılma fırsatımız oldu. Sağ olsun o sıraki buluşma yapan arkadaşlar davet ediyordu. Oraya giderek daha da kaynaştık. Böyle bir serüvenimiz devam etti. Bitmedi tabii. E, çünkü hayallerine ulaşabilmek için inanmak lazım. Yine hayallerine ulaşabilmek için geçmişte yaşamış olduğun tecrübelerle yola çıkmak lazım. Biz de tabii ki o geçmişteki tecrübelerle arabalara daha nasıl şekil katarız veya daha nasıl farklı araba alırız gibi kendimize bir vizyon yarattık.
Evet. Ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Peki Erdal, Honda F D altı Türkiye. Bu isim nereden geldi ve grubu ne zaman kurdunuz?
Şimdi bu grubu biz iki bin on dördün onuncu ay yani Ekim ayında kurduk. E, o sıra Tolga Şen, Bayram Orakçı ile birlikte kurduk. Tabii yine üye arkadaşlarımız vardı. Kendileri şu an başka gruplarda. O arkadaşlara da selamlarımı iletiyorum. iki bin on dördün Ekim ayında kurduk. Ee, ve o şekilde de buluşmalar yaparak e, adımızı tanıtmak için daha çok aktif olmaya başladık. Tabii ki F D altı ismi nereden geldi? O sıra e, F D altı çoktu ve F D altıya da gerçekten o sıra modifiye daha güzel yakışıyordu. O ismi verdik ve o şekilde de devam ediyoruz.
Peki Erdal, camiada eskisin. Yıllarınızı verdiniz. Bu camiada bu oluşumu kurarken böyle kitleniz ne? Böyle F D altı Türkiye ailesinde yaş grubu, işte ne bileyim mesleklerle ilgili böyle bir çalışmanız oldu mu? Nedir biliyor musun?
Biz e, zaten üyelerimiz e, bize üye olurken e, yaşlarını, mesleklerini ve nerede yaşadıklarını soruyoruz. Yani neticede neden yaşlar soruluyor, neden nerede yaşadığı soruluyor. E, bu gibi sorular da geliyor çünkü sanal platformlarda gerek Instagram, Facebook gibi sanal ağlarda Türkiye'ye hitap ediyorsun seksen bir ile. Ve seksen bir ilde bugün İstanbul veya Kocaeli'de yaşıyor olsak da o illere ister istemez yılda işimiz düşebiliyor. Veya da farklı sektörlerde çalışan arkadaşlarımızı bildiğimiz sürece onlara da işimiz düşüyor. Bugün yani örnek misal bir e, hastane sektöründe çalışan bir arkadaşımız bir randevu almada sağ olsun yardımcı olabiliyor. Veya bir e, stajyerlik bir iş yerine alma durumu olduğunda ona birisi vesile olabiliyor. Yani e, farklı farklı sektörlerde çalışan arkadaşlarımız olduğu için bunları da biz listeliyoruz. Yani burada yaş kriterimiz yok tabii ki. E, üye sayımız belki e, Facebook'ta kırk binden fazla da olsa tabii ki bu kırk bin kişi aktif değildir. Yani kırk bin tane zaten Türkiye'de araba yoktur yani o modelde. E, aktif olan böyle bir buluşma yapıyor desek yine yüz elli araca yakın bir aracı toplayabiliyoruz. Bu da bizim için bir gururdur. Yani anlık toplamalarda.
Evet, çok güzel. Peki Erdal, şimdi Honda üzerine bir grupsunuz. Honda ile ilgili de çok fazla grup var. Yani bununla ilgili birçok kişiyi de sen de tanıyorsun, ben de tanıyorum, camia da tanıyor. Sizi ayrıştıran bir şey olması lazım. Yani Honda F D altı Türkiye'ye neden katılım sağlamalı grup üyeleri?
Ya şimdi şunu söyleyeyim, e, diğer gruplara da e, gerek yöneticilerine gerek üyelerine sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Çünkü ben de e, benim grubumda ekli olan belki o grupta da ekli. Ve ben ötekileştirmeye mantalitesine sahip değilim.
Kesinlikle.
Biz şu konuda daha iyiyiz, diğerleri bu konuda zayıf veya biz her zaman için daha iyiyiz deyip kendimi bir egoistlik içerisine sokmak. Bizi farklı kılan nedir? Honda F D altı Türkiye ismimizde Türkiye'nin olmasıdır. Yani onun dışında e, Tabii ki daha olgun, daha böyle sempatik, e, yerini bilen, yaşını taşıyabilen insanları etrafımızda topluyoruz. Çünkü sadece biz kişilerden ibaret bir e, grup kurmuyoruz. Yani burada aile ilişkilerimiz bile var. Yani aile bir kahve içmeye gidebiliyorsun veya dışarıda aileyle bir yemek yiyorsun. Burada önemli olan güven. Güveni ve samimiyetini bilen herkesi grubumuza bekliyoruz. Grubumuzda da zaten bu insanları tutuyoruz. Yani bugün sizin aracının e, çok iyi modifiyeli, modifiyeli olması önemli değil. Kişinin de kişilik yapısı daha çok modifiyeli olmalı. Ben şahsım olarak ve yönetimle bunlara daha çok önem veriyorum. Yani yoksa altı üstü dört tekerlekten oluşan bir arabadan, bir demir yığınından bahsediyoruz. Ama bugün yarın bir şey olduğunda bana o araba değil, o arabanın sahibinin duruşunun bana, benim onun duruşuna ihtiyacım var. Yani bunu anlatmak istiyorum.
Evet, çok güzel ifade ettin. Peki Honda F D altı Türkiye etkinlikler yapıyor dedin. İşte buluşmalar yapıyor dedin. <coughs> Honda F D altı Türkiye'nin e, Türkiye genelinde, yani Türkiye ile alakalı sosyal sorumluluk projeleri kapsamında bir şeyler yaptınız mı? Oldu mu hiç böyle bir şey?
Tabii ki, tabii ki. Öncelikle burada şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimizi de saygıyla anıyorum burada. Ee, şehitlerimize ve e, bütün geçmiş e, ölülerimiz dahil olmak üzere hayır hasanat işlerimiz oluyor. Ve biz bu pandemi e, başladığında, biz pandemi öncesi Ramazan ayında iftar programı yapardık. X bir mekanı tutardık. İşte elli kişilik, altmış kişilik, yüz kişilik neyse iftar programı yapardık. Bu pandemi girdiğinden dolayı biz bunu dedik ki arkadaşlar iftar programı yapamayacağız. Biz bunu ne yapalım? Dedim ki iftar menüsü kaç paraysa ortalama para toplayalım. Yardıma muhtaç ailelere yardımda bağış bulunalım. Böyle bir proje yaptık. İlk pandemide biraz e, bir seksen kolye yakın bir kumanya toplayabildik. Ama ikinci yıl sağ olsun ve bütün herkesten Allah razı olsun. E, ikinci dönemde de bir otuz beş kırk bin liraya yakın para topladık. E, yardıma muhtaç ailelere. Hatta ve hatta e, Afrika'da Afrika'da Zendala Adası'nda bulunan Müslüman kardeşlerimizin de bir günlük iftar yemeğini karşıladık.
Aa, çok güzel.
Tabii. Ve biz bu Ramazan kolisini de dağıtırken halimize bin kere şükürler olsun. Öyle evlere gittik ki e, çocuk engelli, annesi kanser hastası ve onlara para yardımında bulunduk. Ve misal sokakta bir çocuğun, parkta bir arkadaşımızın eşi şahit olmuştu. Çocuğun biri hüngür hüngür ağlıyor. Artık bizim arkadaşın eşi de dayanamıyor. Ya diyor ki bu çocuk niye ağlıyor diyor ablacığım. Ya diyor o çocukların bisikleti var ya. Evet diyor. Bunun bisikleti yok diye ağlıyor. Ya diyor alsanıza. Ya diyor imkanımız yok.
Eşi arkadaşımıza söylüyor. O da bize söyledi. Abi bununla, bununla ilgili ne yapabiliriz? Ne yapacağız dedi. Bisiklet alacağız. O sıra sağ olsun yine grubumuz, grubumuzun değerli üyeleriyle para toplayarak bir yedi sekiz tane bisiklet aldık. Bir o kardeşimize verdik, bir başka yere. Diğerlerinde dedim ki bir mahalleye girin. Böyle rezidansların olmadığı, böyle lüks binaların olmadığı, böyle güzel bir mahallelere girin. İlk bu gördüğünüz çocuğa, çocuğa verin. Böyle bir hayır hasenat işiyle meşgul olduk. Şimdiki projemiz, şu an yönetimle de konuşuyoruz. Sokak hayvanlarına ilgili projemiz olacak. Yani bugün Allah'a hiçbir zaman için isyan etmiyorum. Boğazımdan bir kuru ekmek de geçiyorsa şükür de ediyorum. Çünkü bu hayatta en güzel terapi sistemi şükür etmektir. Ben o yüzden dolayı bir yeni güne gözlerimi açtığımda Rabbime şükür ediyorum. Öyle çok büyük hedefleri, idealleri olan bir insan değilim maddi açıdan. Çünkü insanoğlu hayatını çalışır, çalışır, çalışır. Çalıştığının yüzde yirmisini yer, yüzde sekseni de zaten gelen töremeleri yerse yer. Yani o diğer projelerimizi de yaptıktan sonra bunu da ayrıca paylaşıyor olacağız.
Vallahi çok e, gurur duydum. Yani böyle bir araba camiasında böyle bir grubun böyle bir hayır hasenat işlerini yapmasını duymak çok güzel bir şey.
Ya zaten şöyle bir...
Yani arabanın sadece civata parçası olarak değil, böyle işte gruptaki insanların böyle işlerle de uğraştığımızı, yani modifiyenin aslında hani birleştirici noktaları güzelmiş.
Ya zaten şu şöyle, şimdi toplumda modifiyeli araç sahiplerine bakış açısı ne yazık ki çok iyi değil toplumun.
Kesinlikle.
Ee, ama bunları yem, yenmemiz lazım. Bunların kalıplaşmış o mantalitelerini değiştirmemiz lazım. Ya biz bugün arabaları modifiye ede- edebiliyorsak, ya kusura bakmayın da en çok da amelimizi modifiye etmeliyiz. Bu dünya iki günlük, üç günlük. İnsanoğlunun ömrü bir kelebeğin ömrüne benzer. Ne fazla uzun ne fazla kısa, anlık yaşıyoruz. O yüzden dolayı da bizi hiç kimsenin, bu modifiyeli araç olan kardeşlerimizin, abilerimizin toplumdaki o bakış açıları, biraz itici bakış açılarını değiştirmelerini önemli de rica ediyorum.
Vallahi Erdal, bir bu konuyla ilgili de işte İstanbul'da olsun, Türkiye genelinde olsun biliyorsun hani grupçuluğun bir üstü dernek, dernekler. Dernekler var bu konularla ilgili. Derneklerle bakış açısı ne F D altı Türkiye'nin?
Şimdi şöyle, buradan bütün isim vermeden bütün otomobil sektöründeki bütün dernek yönetimcilerine, yöneticilerine Selamlarımı iletiyorum. E, tabii ki biz de Honda F D altı Türkiye ailesi olarak bizleri davet ediyorlar sağ olsunlar. Biz de davete icabet ediyoruz. Tabii ki fuara katıldığımızda e, bir öğrenciye karne verir gibi. Yani ders notları bir taraftadır. Bir tarafta da kanaat notları. Öncelikle davranış notları misal. Burada bizim için davranış notları çok önemli. İkili iletişimler, ilgi alaka ve oradaki e, adalet. Bak adalet çok ince bir çizgidir, tektir. Ve orada eksiklikler nedir? Biz misal orada bir ufak eksiklik gördük diye de fuarı yarıda bırakıp gidecek bir insan da değiliz. Biz yine orada o arkadaşlarımızı, o dernek, X derneği, Y derneği fark etmiyor. Biz o günümüzü tamamlarız. Akşam gelip kendi yönetimimizle oturup bir istişare yaparız. Ve o dernek yöneticilerine de söyleriz. Bakın böyle bir eksikliğiniz oldu ki hemen hemen bütün etkinliklerde eksiklikler maalesef oluyor. Ya bu eksikliklerin başında ne geliyor? Ses. Ne geliyor? Yer düzeni. Yani bugün siz e, bir otoparkı tutuyor olabilirsiniz. O otopark normalde beş yüz araç alıyorsa sizin de oraya beş yüz araç koymanıza gerek yok. yüzde kırkını file verip belki yüzde altmışına koymanız lazım. Bizim orada daha ferah bir ortamda. E, misal örneğin biz yirmi arabayla gittiğimizde e, bu yirmi kişi geliyorsa yirmi araç sahibi, yanında da bir kişi gelse artı bir, toplamı kırk kişi yapar. Yani onların bir masa sandalye olayını bile karşılamak zorunda olduklarını düşünüyorum. O ses olayının, ses olayının çünkü biz orada büyük bir feyizle gidiyoruz. Büyük bir hevesle orada bulunuyoruz. Ama bir her bir noktadan bir yüksek ses çıktığı zaman, yani bu ses sisteminden ibaret, bizi ciddi anlamda rahatsız ediyor. Bu konuya da bütün e, dernekçilerin bu konuya da bir çözüm bulmasını burada önemli rica ediyorum. Çünkü ikinci buluşmalar biraz istemsiz oluyor. Yani bunu ortadan kaldırmak için bunu sağlamaları lazım.
Bu yapılan organizasyonlara F D altı Türkiye ailesi olarak katılıyorsunuz. Bu katılımlarda nasıl hazırlanıyorsunuz?
Katılıyoruz.
Şimdi e, başkanlar olarak sizin sorumluluğunuz da çok. Yani atıyorum Tekirdağ'da bir fuara gidiyorsunuz.
Evet, evet.
Buradan yirmi araç, onun sorumluluğu, oradaki üyenin e, işte ihtiyaçları, bunlar da tabii ki sizin sorumluluğunuzda. Dernek yönetimi, şey pardon, grup yönetiminin. Bu grup yönetimi olarak nasıl hazırlanıyorsunuz? Nasıl bir yol haritası izliyorsunuz? Fuarlara nasıl hazırlanıyorsunuz?
Şimdi öncelikle şöyle, bizim hazırlıklarımız iki üç haftadan önce başlar. Hatta bir ay önceden bile başlar. Çünkü fuarda, çünkü şöyle az önce derneklerin düzenlemiş olduğu organizatörlerin eksikliklerini söylediğimiz an, bizim de fuar, bir önceki fuarlarda eksikliklerimiz neydi? Onları da gözden çıkarıp öncelikle o eksikliklerimizi daha öncesinden tamamlıyoruz.
Sonrasında ne gibi hazırlıklar yapıyoruz? Ee, kaç araba istihdamı sağlanmış? Bize sunulan kaç araçlık bir istihdam? Bunu başta netleştiriyor. Bunu netleştiren zaten organizatör diyor ki on araç. Ve biz kendi içerimizde oturup bir buluşma yaparız. Öncelikle grup yönetimi. Şimdi biz grup yönetimi belki beş kişi veya altı kişiyiz. Ama bizim dediğimiz olur mantığa da sahip değiliz. Grubun diğer üyelerinin fikirleri çok önemli. Bir buluşma yapıp arkadaşlar böyle bir etkinlik, bir organizasyon var ve buradan da bizden örneğin on araç isteniyor. Ve arkadaşlar bizim on araç çıkarmamız lazım ve e, hiçbir üyemizin, hiçbir arkadaşımızın bizi yanlış anlamamasını. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi birisini çıkarıp diğerini çıkartmadığımı e, alınganlık yaratabiliyor.
Görev, görev koyma.
E, gönül de koyuyor bu kez, o gönül almak da bizim işimiz. Yani orada onun e, nabza göre şerbet vermek değil de yani orada da onu bir ikna etmeye yönünde. Kafa on araba seçildi örneğin katılacak sayısı kadar. Sonra bu kez her zamanki gibi grup sponsorlarımız var. Burada grup sponsorlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olsunlar bizi hiçbir fuarda veya organizasyonda ve kendi iç buluşmamızda bile bizi yalnız bırakmadılar, bizi mağdur etmediler. Onların da emeği burada çok büyük. Örneğin bayrak lazımsa bayrak ayarlıyoruz. Stickerlarımız hazırlanıyor. İşte fuara giderken e, yeme içme, çünkü bunlar da çok önemli. Şimdi araç sahibi katılımcı geliyor ama onun da bir nevi ister istemez bir yeme içmesini karşılamak zorundasın. Bunu da kim sağlıyor? Sağ olsun grup sponsorlarımız. O konuda hiçbir zaman için itiraz da etmiyor. E bazen çok katılımcı olan arkadaşımız olduğunda da e, maddi imkanlar diyelim burada. Olmadığı zaman işte biz Honda F D altı Türkiye ailemizin az önce dediğiniz ya sizin ayrıcalığınızdı. Biz biriz. Bizim içerimizde hiç kimse ben demez. Biz deriz. Benim araba T R'de tek demez. Bizim arabaların hepsi T R'de tek. Bizim gönlümüz T R'de tek. Gönlümüz zengin. Ve kendi içerimizde buluşarak o arkadaşım, çünkü bir heves etmiş, onun gerek masrafı neyse, işte katılım masrafıdır, yakıt masrafı vesaire bu tip şeyleri ödeyerek onu da etkinliğe ilave ediyoruz. Çünkü şöyle bir şey var, biz sürekli aktif olabiliyoruz. Biz çünkü e, çocuklara çok para kazanmaktan ziyade daha çok mutlu olmanın yönlerini öğretiyoruz. Yani bugün modifiyecilik diyorsun ki psikolojim bozuk, agresifim diyorsun. Bugün vallahi da billahi psikolojim bozuksa Serhat'cığım, vallahi şu modifiye sektörü iyi bir terapist merkezi. Bir psikoloğa gitmenize gerek yok çünkü psikolo- psikoloğun da psikolojisi bozuktur. O da mesleği gereği diyor der. Gece rahat uyuyor musun, şöyle yapıyor musun, böyle yapıyor musun, onu dinlesen onu da derdi.
Yeni katılımcı kardeşlerimiz, yeniden başlayanları, onları daha çok fuara almaya çalışıyoruz. Yani çünkü heveslenmiş, ufaktan bir şeyler yapmış, onu daha çok ön plana yapıp, çünkü burada araba kazanmak marifet değil, burada insan kazanmanın yollarını bulmak lazım. Biz de daha ne kadar insan kazanabiliriz, ne kadar daha iyi büyüyebiliriz, büyürken neleri daha iyi yapabiliriz, bunlara bakarak yolumuza devam ediyoruz. Fuarlara da bu yönde hazırlık yapıyoruz. Yani kimseyi mağdur etmeden. Tabii ki burada kurallarımız da var. Ya çünkü biz bugün fuarlara gittiğimizde o ses sistemini ne yazık ki hiç kimse kesemedi.
Evet.
Bizde kurallar vardır. Egzoz varsa bağırtmayacaksın arkadaşım. Ses sistemi varsa açmayacak. Çünkü bizim kültürümüz belli. Bizim kültürümüz beyefendice gideceksin olması gereken şekilde. Ha bir egzoz yarışması olur. Allah vere bütün bedenini o gaza bas. Allah vere egzozundan kendin çık. Ve bir ses yarışması vardır. En iyi sound kimde varsa. Ya Allah vere ses sistemini zivanaya kadar aç. O sıra arkandayız. Ama fuar alanında da kurallar varsa o kurallara da uyması için önemli önlem alırız. Yani bu yönde de fuarlara katılıp hem biz mutlu oluyoruz. Karşı tarafın mutlu olduğunu bilmiyorum ama onu da Allah bilir. Elbette onlar da <laughs> mutlu oluyordur.
Valla Erdal, çok keyif aldım. Çok güzel bir söyleşi olduğunu düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Ee, son olarak ne söylemek istersin? Hem modifiye camiasına hem modifiyeci kardeşlerimize. Son sözlerini alalım.
Ya şimdi şöyle, e, ben burada bütün abilerime, kardeşlerime, modifiye sevenlere e, söyleyeceğim şudur. Ne istiyorsanız onu yapın. O ne der, bu ne der, ona takılmayın arkadaşlar. Yani bugün kimisi yüksek spoiler'i sever, kimisi düz anatomi spoiler'i sever. Kimisi yay sever, kimisi eğir sever. O bu nasıl baktı? Misal birisi gelip sana der ki bu olmamış, ona çok takılmayın. Her zaman için sevdiğiniz işi yapın. Sevdiğiniz parçaları takın. Sizi ne mutlu ediyorsa onu yapın. Fazla da dediğim gibi onun bunun sözüyle hareket etmemeye bakın. Belki senin aklında bir fikrinde varsa aa, o bu ne der diye saklarsın ama bir hazineyi kaybettiğinin farkında da olmazsın. Sonra o hazineni başka birisi alır sunar. Bu kez kafaya vurursun. Artık Bakırköy'e gidersin. Orada ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde tedavi görürsün. Buradan bütün modifiye sevenlere, bütün grup başkanlarına, grup üyelerine ve özellikle de sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Bunların devamını da bekliyoruz artık.
İnşallah. Evet arkadaşlar, bugün Darıca'da Bo Tuning'deydik. Bo Tuning'e de bizi ağırladığı için çok teşekkür ederiz. Kurucusu, sahibi Bayram Orakçı. Ona da e, minnetlerimizi sunuyoruz. F D altı Türkiye ailesini tanımaya çalıştık.
Güzel bir söyleşi oldu. Erdal kardeşimizin ağzına sağlık. Bizi izlemeyi, takip etmeyi, YouTube kanalımızı abone olmayı unutmayın.
I'm going, yeah, my blood is rebel. I'm going all the way. I'm going to another level. To another level. To another level. If I'm on the loose, running after you. Yeah, yeah. There's nothing you could do. I'll catch you when it's through. Yeah, yeah. Hustle for the juice, yeah. one hundred twenty proof. Yeah, yeah, yeah. I'm blowing up the roof, yeah. Blowing up the roof. Got nothing left to prove. Come on. I'm going all the way. I'm going.